Bu adımda yeni medya okuryazarlığı kavramını tanıyoruz. Yeni medya okuryazarlığı nedir? İnternetin ve sosyal medyanın kişisel ve profesyonel yaşamlarımız için neredeyse vazgeçilmez hale geldiği dünyada, dijital zorluklarla baş edebilmek için yeni yetenek setlerine ve beceri seviyelerine ihtiyaç duyuluyor. Yeni medya okuryazarlığı da bu yeteneklerden biri. İnternet uygulamaları ile bilgi akışlarının ve arama sonuçlarının aşırı özelleştirilmesi sonucu çevrim içi ortamda doğru ve tarafsız bilgi bulmak giderek zorlaşıyor. Yeni medya ekolojisi, kişilerin çevrim içi varlıklarını tam olarak kontrol edebilmeleri, bu yeni teknolojilerin ve çevrim içi platformların sunduğu fırsatlardan en iyi şekilde yararlanabilmeleri ve aynı zamanda risklerden uzak durabilmeleri için kullanıcılarından okuryazarlık becerileri talep ediyor. Yeni medya okuryazarlığı şu şekilde tanımlanıyor. Dijital ortama katılmak ve dahil olmak için eleştirel, etik ve etkili bir şekilde çeşitli araçlar kullanarak tüm formatlarda bilgi ve medya içeriğine erişme, anlama, değerlendirme, kullanma, oluşturma ve paylaşma yetkisi veren bir dizi kişisel yetkinlik. Medya okuryazarı olmak, kişinin yalnızca bilgi ve medya içeriğinin tüketicisi değil, aynı zamanda çeşitli bilgi ve iletişim araçlarından yararlanabilen bilgi yaratıcısı ve yenilikçisi olması gerektiği anlamına geliyor. Sosyal medya günümüzün en çok kullanılan medya araçlarının başında geliyor. Dolayısıyla çokça duyduğumuz sosyal medya okuryazarlığı da medya okuryazarlığının bir parçası. Bu kavramın tanımına da ayrıca bir göz atalım. Sosyal medya okuryazarlığını en basit haliyle hem mesleki hem de sosyal bağlamlarda bilgi aramak, iletişim kurmak, içerik oluşturmak ve problem çözmek için sosyal medyayı kullanırken gerekli olan teknik, bilişsel ve duygusal yetkinlik seti olarak tanımlayabiliriz. Bir sonraki adıma geçmeden önce bu adımla ilgili bir göreviniz olup olmadığını kontrol edin. Bu adımda öğrendikleriniz hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlar bölümünde paylaşın. Diğer insanların yorumlarını takip ederek öğrenme sürecinizi zenginleştirin.